İstanbul Başakşehir Belediyesi'nin otuz Mart Uluslararası Sıfır Atık Günü'ne özel düzenlediği etkinlik kapsamında lise öğrencileri Sazlıdere Barajı'ndaki doğaya atılan atıkları topladı. Etkinliklerine depremzede çocuklar da unutulmadı.
Uluslararası Sıfır Atık Günü'nde öğrenciler bir araya geldi. Doğaya atılan atıkları topladı. Başakşehir Belediyesi Uluslararası Sıfır Atık Günü nedeniyle çeşitli etkinlikler düzenledi. Etkinliklerde ilk durak Şamlar Tabiat Parkı'ndaki Sazlıdere Barajı oldu. Baraj kenarında buluşan Akif İnan Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencileri, öğretmenler ve çevre gönüllüleri doğaya atılan atıkları topladı. Toplanan atıklar geri dönüşüm için Bahçeşehir'deki atık ayrıştırma merkezine gönderildi. Etkinliklerin ikinci durağı Cahit Zarifoğlu İlkokulu oldu. Program çerçevesinde atık malzemelerden üretilen ürünler sergilendi. Etkinliklerde depremzede çocuklar da unutulmadı. Oyuncak kampanyası kapsamında toplanan oyuncaklar paketlenerek deprem bölgesine gönderildi.